Herkese merhaba arkadaşlar. Ada Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yine tekrardan yeni bir video ile sizlerleyim. Sizler için her gün Ada Masalı dizisinin en son gelişmelerinden ibaret olan yeni videoları kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Arkadaşlar, sizler için düzenlediğim videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki en son videolarımdan haberdar olasınız. Şimdi ise geçelim videomuza. Ada Masalı'nın 8. bölümünden Poyraz'ın yepyeni fotoğrafları geldi. Sizler için Poyraz'ın yeni karelerini videomda düzenleyip sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.